Merhaba arkadaşlar, bu videoda bazı teknoloji hisselerinin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakacağımız hisseler AZTEK Teknoloji, Forte Bilgi İletişim, M I A Teknoloji, Odin Teknoloji, Pasifik Teknoloji, Patek ve REEDR Teknoloji arkadaşlar. Alfabetik sırayla bakacağız. Önce Aztek'le başlıyoruz. AZTEK Teknoloji'de önce bir alt indikatörlerimize bakalım. Bakacağımız grafik günlük arkadaşlar. Yani buradaki her bir mum bir günü temsil ediyor. Ee, burada baktığımızda alt indikatörlerimizden M A C D'nin alttaki şu kırmızı gördüğünüz ara ara e, yeşile yönelik sinyaller verse de kalıcılık sağlayamadığını ve hala kırmızı bölgede olduğunu görüyoruz. Günlük grafikte AZTEK hala negatifte şu an. R S I de arkadaşlar görüyorsunuz yeşil ortalama, şunu şöyle kapatalım. Yeşil ortalama turuncunun altında ve ellinin de altında gördüğünüz gibi. Yani R S I de zayıf bölgede otuz yedi seviyelerinde seyrediyor bugünkü kapanış itibariyle, yani bu saatlerde. Şu an otuz yedi buçuk seviyesinde bir R S I'si var hissenin. Ortalamalarına bakalım. yirmi bir otuz dört ortalama kesişimine bakacak olursak da gördüğünüz gibi kesişim bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Yani yeşil turuncunun üzerine atıp bir kalıcılık sağlarsa ne olur? Güzel bir yükseliş trendi olur. Şuradaki bakın yeşil turuncunun üzerinde olunca hisse çok güzel böyle katlamalı bir kar bırakıyor. Mesela şuradaki kesişimle birlikte hisse direkt yüzde altı yüzlük bir hareket yapmış. Ya da yine şuradaki hareket bakıyoruz. Buradaki bölgede yine yüzde yüz seksen bir yükseliş kaydetmiş. Mesela aşağı kestiğinde de şuradaki kesişimle birlikte hisse yüzde altmış sekiz düşmüş. Zirveden alsak zaten daha da derin düşüş olur. Yani yüzde yetmiş civarında bu kesişim sonrası düşmüş. Zirveden alacak olursak da yüzde yetmiş üçlük bir düşüş var. İşte bu ortalamanın kesişimi bu yüzden çok önemli. Bu kesişim gelmedikçe hisse kendine gelemiyor. Bakın burada böyle test etmeler olmuş fakat kalıcı bir şekilde üstüne atamamış. Bakın altta. Hep altta. Şurada atar gibi olmuş ama başarılı olamamış. Hala yeşil turuncunun altında. Yeşil bakın üstte olunca da hisse yukarı gidiyor.
Özetle şu an hisse burada yatayda artık böyle iyice bir silkeleniyor. E, yataya sarmış bir vaziyette bir konsolidasyon sürecine girmiş. Yani buradaki sert düşüş sonrası zaten agresif hisse önce buradan sert yükselmiş yüzde altı yüz. Sonra buradan bir düşüş yüzde yetmiş. Şimdi bu sert yükseliş ve düşüş sonrası bir dinlenme moduna geçmiş. İşte buradan, e, buradaki bu yatay şöyle dikdörtgen bölgeden hangi tarafa kıracağı çok önemli. Yani kırılım yönünü iyi takip etmek gerekir. Peki destek olarak güçlü bölgeler nereler? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi hissenin düştüğü zirve zaten burada bakın ikili tepe yapmış. Ardından da aşağı salıp gitmiş bu iki tepeden sonra. Ee, geçmişte esas şurada bir çanak yapmış. Bu çanak direnci, şunu da şöyle siyah yapalım. Bu siyah çizgide bakın gelip yukarı kırıp onay almış, sonra yukarı kopmuş. Şimdi bu otuz sekiz nokta altmış iki e, geçmişte güzel çalışmış direnç ve destek olarak. Şimdi en kötü senaryoda buraya kadar çekilme olabilir. Diğer taraftan da arkadaşlar daha kısa vade, daha kısa süreli stop seviyesi bakanlar için de şuna mor belirteyim, mor renkle kırk üç nokta otuz sekiz mor çizgi. Yani hissenin dönüş bölgesi kırk üç nokta otuz sekiz ya da burada tutunmaması halinde otuz sekiz altmış iki bir sonraki destek olarak görünüyor. Umarım çok uzatmaz ve yeşil, üstteki turun şeyden, mor çizgiden dönüşünü yapar diyelim. Tabi burada bir düşen trend diye bakacak olursak düşen trendi çok açılı arkadaşlar. Yani şöyle açılı. Hissede hareket alanı çok var yukarı yönlü. Yeter ki şu mor çizgi üzerinde tutunabilsin. Oradan alacağı hareketle zaten yetmiş beş liralara kadar ilk bir hareket yapması bekle, yapmasını bekleriz. Ama dediğim gibi şartımız bu mor ve siyah çizgilerin üzerinde kalması. Ama alta inerse iş uzar. Tekrar çanak yapmalar falan filan uzatır işi. Ama şu an için e, mor çizgi şu bölgede destek olarak çalıştığı için arkadaşlar şurada yine aynı şekilde yine burada mor çizginin destek olarak çalışmasını bekleriz. kırk üç nokta otuz sekiz.
E, R S I'si nasıl dedik? Bakın R S I aşağı iniyor. E, aslında pozitif uyumsuzluk da var. Yani R S I daha yükselen e, tepeler e, yaparken, yani şuradaki dibe göre hisse de aşağı düşmüş görünüyor. Yani buralardan umarım bir pozitif uyumsuzluk e, bir şekilde çalışır ve hisse yukarı yönlü dönüşler yapar diyoruz. Aztek'te durum bu şekilde. E, yani bu kırmızı düşen de güncel değerle seksen liralara denk geliyor arkadaşlar. Yaklaşık e, kırmızı çizgiye doğru olası ataklar. Destek seviyelerimiz de kırk üç nokta otuz sekiz ve otuz sekiz nokta altmış iki liralık yatay destekler. Ee, ve Forte'ye geçiyoruz. Dediğim gibi yani bu hisselerle ilgili ya da diğer hisselerle ilgili daha sık videoların gelmesi için e, kanala abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İzlenme oranlarına göre e, abone sayımız düşük seyrediyor. İşte Forte'de arkadaşlar şöyle bir durum var. Önce bir zirvemizi etiketleyelim. Mavi çizgiyle belirttim. Buradan bir düşmüş. Bir göstergelerine önce bakalım günlükte. Şimdi günlükte e, R S I'nin ortalamasını yukarı kestiğini görüyoruz. elli birin üstüne dağıtmış. Bu güzel bir durum arkadaşlar. E, pozitif bölgeye bugünkü, e, bugün itibariyle geçmiş durumda. Umarım devamı gelir. Çünkü çok yordu bu da yatırımcısını. E, şeye bakıyoruz. M A C D'ye bakıyoruz. M A C D'de sıfır çizgisine yakın bölgede. E, ama hala kırmızı arkadaşlar. Yani şunun yeşile geçmesi lazım ki bu turuncu ortalamanın da yeşilin üzerine at, e, elinin üzerine atmasıyla olacak bir şey. Bunu yakından izlemek lazım. Pozitif bölgeye atarsa güzel olur. Oradan yukarı yönlü yeni bir hareket gelir. yirmi bir otuz dört kesişimine bakacak olursak da günlükte yirmi birin otuz dört üstünde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir görüntü. Şu an için Forte'de toparlanmalar var günlük anlamda. Trend olarak da daha önce çizmiştik. Şuradan şöyle bir trend açısı vardı. İşte burada trend açısının üstüne tekrar atmış görünüyor. Ya da bu bölgede uğraşıyor. Evet. Yani bugünkü hareketle üstüne atmış görünüyor. Şurada ikili dip yaptı. Bir ihlaller oldu burada. Şimdi tekrar günün sonunda üstüne attı. Yani burada R S I düşünce şu alt bölgeye bu da geldi. Burada ikili dip yaptı. Oradan döndü.
Şimdi destek direnç seviyelerini konuşalım. Burada siyah çizgi arkadaşlar geçmişte destek olarak çalışmış. Burada direnç, şurada da destek olarak çalışmış bir seviye olduğu için elli nokta kırk beşi stop seviyesi kabul ederek yukarı yönlü trend takip edilebilir. Diğer taraftan da şuradan bir e, yükselen trend oluşmuş gibi görünüyor. Tepeden gelen düşen henüz kırılmış değil. Bakın şöyle. Şu mor yükselen trend ile kırmızı düşen trend arasındaki üçgen e, takip edilebilir. Buradan şimdi destek direnç seviyelerini konuşacağız. Şimdi hisse zaten siyah çizgiye yakın olduğu için elli nokta kırk beş dedik. Ya da diğer bir seçenek yükselen mor çizgi, yani elli iki nokta altmış. elli iki lira altmış kuruşluk mor yükselen çizgi ile altmış dokuz nokta dokuzluk kırmızı düşen çizgi, hatta şöyle yapalım. Evet. Kırmızı düşen çizgi ile bu mor yükselen çizgi arasında bir üçgen oluşumu var. Şuradaki üçgeni, yani buradaki hareket alanını mumlarla doldurmasını bekleriz. Bundan sonra artık kırılım yönünü takip etmek lazım. Eğer moru aşağı kırarsa stop, kırmızı yukarı kırarsa da hedef ne olur? Hedef şöyle üstteki yatay mavi çizgiler yüz beş lira ve yüz yirmi sekiz lira olur Forte hissesinde. Güncel durum bu şekilde değerli dostlar. Yani Forte teknik olarak biraz daha canlı duruyor. R S I, ortalamalar vesaire ve şu an başlattığı bu mor yükselen trend ümit verici. Umarım bu bölgeyi mumlarla doldurup şu kırmızı düşeni kırar ve artık kötü günleri geride bırakır.
Ve geldik MIATK hissesine. Az evvel de belirttiğim gibi arkadaşlar, eğer henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi geldik R S I'ye. R S I'de MIATK için dip bölgelerde gerçekten yirmi altı seviyesine inmiş durumda günlükte. M A C D de, e, koyu kırmızıda uzun zamandır. Şimdi buradan tepki gelecek mi takip etmek lazım. Özellikle R S I tarafında pozitif uyumsuzluk görüyoruz. Yani burada şu R S I, bu da hisse. Yani R S I yükseliyor. Buna karşı fiyat düşüyor yani. R S I bu son iki günkü düşüşü, özellikle iki üç günkü düşüşü onaylamıyor bu hissede. Pozitif uyumsuzluk vermiş durumda. Ortalamalarına da bir bakalım. Evet, ortalamalarda da gördüğünüz gibi yirmi bir otuz dördün altında hala arkadaşlar. Burada bir üste atmış fakat, e, kalıcılık sağlayamamış maalesef. Muhtemelen orada M A C D hala kırmızıdaydı. Şimdi bu MIATK hissesinde destek dirençleri konuşalım. Miatek'in düştüğü zirve üstteki yatay mavi çizgi. Şimdi destek seviyesi normalde arkadaşlar şu az evvel pozitif uyumsuzluğun olduğu dediğim bölgeydi. Şu siyah çizgiydi. Yani otuz beş nokta seksen altı. Şurası, pardon, biraz daha yukarı çekeceğim. otuz altı nokta yirmi sekiz siyah çizgiydi. Ee, umarım bu otuz altı nokta yirmi sekizin altında, altına yaptığı bu sarkma, e, ayı tuzağı olarak kalır. Ve buradan tepki alıp yukarı yönlü şöyle bir ikili dip, e, çalışmasıyla yukarı gitmesi temennimiz. Aksi halde otuz bir nokta doksan ikilik yatay mor destek arkadaşlar. Yani otuz bir nokta doksan altılık yatay mor çizgi ya kadar geri aşağı yönlü çekilmesi gündeme gelir. Yani şuradaki yatay kanala iner eğer siyahta tutunamazsa, ki zaten bugünkü itibariyle tutunamamış ama bir tepkiyle üstüne atabilir R S I, çünkü dediğim gibi dipte ve pozitif uyumsuzluk var. Ama bu pozitif uyumsuzluğu çalışmazsa otuz bir nokta doksan altıyı gösterecekler arkadaşlar. Mor çizgiye kadar e, baskı devam eder. Burada da düşen trend var zaten. Şöyle bunu da farklı bir renkle belirtelim.
Evet, bu da kırmızı renkle hissedeki uzun zamandır devam eden düşen trend. Bu da kaça denk geliyor? elli liraya denk geliyor. Yani siyah bölge ve e, mor bölge, yani mor ve siyah çizgiler arasındaki şu bölgeden dönmesi halinde e, hedef elli lira olur. Kırmızı düşen. Onu da geçerse altmış dokuz lira ve seksen dört liralık yatay mavi çizgiler sıralı hedefleri olur orta uzun vadede. Şu an için hissenin şu siyah çizgiden yukarı yönlü uzaklaşması lazım. Yani burası biraz e, stresli bölge, zaman kaybettirir yani. Eğer siyah çizgide tutunamayıp mor çizgiye inmek isterse ekstra bir çanak, bir zaman kaybı, zikzaklar. Bu da zaman kaybettirir. Bu nedenle otuz altı lira yirmi sekiz kuruş şu an itibariyle kırılmış durumda aşağı yönlü. Dolayısıyla otuz bir nokta doksan altılık mor çizgiden dönüşünü takip etmek gerekir. otuz bir doksan altının altı zaten boşluk var. Ama üstünde olduğu sürece hedef kırmızı çizgi, yani elli lira olur. İlk hedef. Ve Odin'e geçiyoruz. Odin'e geçmeden önce de, e, söyleyeyim arkadaşlar, video sonunda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ve geldik Odin teknolojiye. Odin'de de R S I gayet güzel. Hem ortalamasının üzerinde hem ellinin üzerinde. M A C D de gayet güzel, yemyeşil. Sadece burada Odin'de şuna dikkat edilmeli diye düşünüyorum. Ee, her iki indikatörde de negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Yani burada bakın bu düşen tepeler yapıyor. Bu yatay gidiyor ama bu yukarı gidiyor gibi. Buna bir tık dikkat etmek, e, gerekir. Yani bu uyumsuzlukları çalıştırabilirler. O yüzden ne yapmak lazım? E, iz süren stopla gitmek lazım. Yani stop seviyesini yukarı çekerek ilerlemek lazım ki kardan zarar etmemek için. İşte ortalamalar da gayet güzel, nizami, gördüğünüz gibi yeşil turuncunun üzerinde hisse kaptırmış gidiyor. Zaten bu kesişim geldiğinden beri şu bölgeden yüzde altmış üç yapmış. Bakın geçmişte de bu kesişim geldiğinde yüzde seksen yapmış. Ee, tabii dediğim gibi burada uyumsuzluklara dikkat etmek gerekir. Peki Odin'de destek direnç nedir? Şimdi Odin'de çizgimiz bu. Siyah çizgi. Bunun üzerinde olduğu sürece bu hissede gidecek yol çok.
Bu siyah çizgi yani yüz yirmi bir lirayı bakın fincan yapmış, kulp, sonra yukarı kır-, çıkıp kırmış gibi yapmış ama olmamış. Boğa tuzağı olarak kalmış. Aşağı inmiş, şimdi tekrar yukarı kalmış. Şimdi bu da bir boğa tuzağı mı? İzlemek lazım. Yani bunun üzerinde kalıcı olursa, siyah çizginin üzerinde kalıcı olursa bu hissede gidecek çok yol var. Bakın bu da yükselen trendi. Evet, yani bu trend şu an trend çizgisinden uzaklaşmış. Bakın uzaklaşınca geri çekiliyor. Ama burada esas göstermek istediğim o formasyon arkadaşlar. Onun resmini paylaşıp, e, toparlayacağım. Bunda şöyle bahsettiğimiz o, e, çanak fincan kulp formasyonu konusu vardı. Yani iki siyah çizgi arasındaki bu, e, fincan kulp. Bunu şimdi şöyle yukarı kırdığı için siyah çizgiyi artık hedef bu fincan kulp formasyonun katlaması olur. Bu da şu üstteki mavi çizgi yüz doksan üç lira olur yani. Bu anlamda hissenin önü açık arkadaşlar. Yani şuradan da trend alsak çok güzel bir trend var. Umarım, e, trendi bozmaz ve, e, yüz doksan üç lira hedefine girer. Peki destek seviyemiz ne ya, ya da stop seviyesine karda olan nerede çıkmalı? Bu siyah çizgi arkadaşlar. yüz yirmi bir liranın üstü devam, altı sıkıntı, tekrar, e, böyle çanaklar falan yapmakla uğraşır demektir. Evet, gerek Odin gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videoların gelmesi için kanala, e, abone olmanızı rica ederim. Aşağıdaki sekmeden kanal logosundan abone olabilirsiniz. Ve geldik Patek'e. Patek, e, hissesi otuz sekiz liradan halka arz olduktan sonra tabi uzunca bir rally serisi, tavan serisi yaptı. Oradan da bakıyoruz kaçtan düşmüş? otuz sekizden yüz doksan üçe, oradan da aşağı düştü. Şimdi doksan iki lira. Şöyle bir, e, indikatörlerimize bakıyoruz. R S I negatif bölgede, hem ortalamasının altında hem ellinin altında. M A C D de kırmızıya geçmiş durumda. Yani şu an bu göstergeler, alt indikatörlerimiz çok olumlu konuşmuyor. Ortalamalara bakıyoruz.
Ortalamalar da stres altında. Şu an yeşil hala turuncunun alt üstünde fakat ortalamaların altına inmiş hisse fiyatı. E, dikkatli olmak gerekir. Stoplu takip etmek gerekir diyor. Peki destek seviyesi ne, nedir bu hissede? Daha önce şu bölgede şöyle siyah çizgiyle belirteyim. Bu bölgede hisse çok uğraşmış. Bu iki siyah çizgiyle gösterdim. Yani seksen üç seksen sekiz bölgesi. seksen üç lira ile seksen sekiz lira arasındaki bu bölge Patek hissesinde önemli destekler arkadaşlar. Ama bu siyah çizgilerin altına inerse sıkıntı. Yani şuradakiler gibi böyle tekrar bir e, çanak yapmaya iner. Bir on on beş lira daha da düşer. Bu da ekstra zaman kaybı demek. Kırmızı düşen de şu an için şöyle etiketledik. yüz dört liraya denk geliyor. Toparlayacak olursak Patek hissesinde yatay güçlü destek bölgesi seksen sekiz lira ve seksen üç liradaki bu yatay siyah çizgiler. Kırmızı düşen direnç yüz dört lira. Bu kırmızı düşeni yukarı kırarsa da e, orta uzun vadeli hedef yüz doksan üç liralık eski zirvesi olur. Ve geldik son hissemiz Reeder. Reeder'da da bitmek bilmeyen bir düşüş serüveni. dokuz lira otuz kuruşlardan halka arz oldu. Buradan gidip bakın dokuz liradan halka arz olduktan sonra şöyle yetmiş dokuz liraya kadar, yani dokuz liradan yetmiş dokuz liraya gittikten sonra oradan artık bitmek bilmeyen bir düşüş süreci. Şimdi halka arz fiyatına da çok bir şey kalmadı. Buradan bir Fibonacci bakalım. Muhtemelen bütün Fibonacci desteklerini kırmıştır. Evet, alt kanalda zaten. Yani burada hiçbir Fibonacci kalmamış. Normalde yedi yüz seksen altıdan dönüş olur. Ha, burada da aşağı kırdığı için dönmüş yukarı kırmaya ama olmamış. Direnç haline gelmiş. Evet, şu an için bu hissede konuşacak çok bir şey yok destek anlamında. Çünkü e, ya arada destek şuradaki bölgede full tavan gittiği için e, Ve Fibonacci desteğini de kırdığı için ara destek seviyesi bulunmuyor. Şöyle bir kanal var. Şu kırmızı çizgilerle gösterdim. Hatta şunu mor yapayım. İşte bu mor çizgi ile kırmızı düşen arasında, yani kırmızı ile mor paralel çizgiler arasında bir kanal oluşturmuş. Bu kanal içinde düşüyor. İşte burada nedir? Geliyor mor çizgiye çarpıp dönüyor. Burada da zaten mor çizgiye inene kadar turuncu halka arz fiyatına da zaten inmiş oluyor. Yani şu bölgede dokuz doksan, dokuz otuz çok bir şey kalmıyor. Yani bu bölge artık e, dip bölge olmasını bekleriz. Yani en kötü senaryoda. Tabi burada da epey bir e, zaman var değerli arkadaşlar. Kolay değil maalesef. E, şurada bakın şu bölgede mesela dönüş yapmaya, yapabilirdi on altı lirada, ancak onu da kırdığı için dirence dönüşmüş. Kırmızı düşeni de etiketleyelim. Ve mor düşeni de. Evet. Düşen kanal, yani kırmızı ve mor çizgilerden oluşan bu düşen kanal direnci on altı nokta kırk sekiz, yani bunu kırarsa hisse yukarı yönlü bir yeni yükselen trend başlatır kalıcı. Destek de on nokta on bir, bu mor çizgi arkadaşlar. Yani bu ne zaman temas edeceği zamansal olarak hani değişebilir, hızlı da inebilir, yavaş da. Yani yalnız on nokta otuza denk geliyor şu an için bu mor çizgi. Yatay destek de dediğim gibi halka arz fiyatı dokuz nokta yirmi sekiz, devasa bir pik yapmış olduğu bir ters çanak yaptı. Evet, Reeder'da da durum bu şekilde. Tabi indikatörlerle daha sık takip ediyor olacağız. Yani bunda da pozitif uyumsuzluk var ama e, şöyle bakın, buna karşın hisse düşüyor. Tabi bunu izlemek lazım önümüzdeki günlerde. Tabi daha sık videoların gelmesi için de e, yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar, hisse kodunu öncelikli olarak analize alıyor oluruz sizden gelen hisseleri. E, videoyu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.